Selam arkadaşlar. Gene köydeyiz. Tavuklarımız yumurtlamıyor. Tavuklarımız hala çok piliçmiş. Biz bekliyoruz yumurtlayacaklar diye. Tavuklardan pek bir hayır yok gibi. Bilmiyorum, biz de onların acemisiyiz. Daha yeni yeni öğreniyoruz. Çiftçi geldi baktı. Çok küçük olduklarını söyledi. Yavaş yavaş olur sanırım. Ama sorun tavuklardan ziyade bir de keçiler var. Dün keçileri de getirdik. Ben çizmeleri giydim dün. Çiftçi moduna girdim. Keçiler geldi ama maalesef bizim keçi deli çıktı. Keçiyi sağmakta çok zorlandım. Çok birazcık süt alabildim. Sanırım yadırgadı bizi. Alışmadı daha. Bakar mısınız? Tabak bir tarafta, keçi bir tarafta, memeler şiş, sütü dolu, yavruları yanında ama yeterince emmiyorlar galiba. Yem de yedikleri için tok oluyorlar. Eşimden falan biraz süt almaya çalıştım ama çok az alabildiğim süt işte bu. Fazla bir süt alamadım. Bunu da yoğurt mu yapsam, peynir mi yapsam, hiçbir şey yapmadım. En sonunda ne yapalım dedik bu sütü, ne yapalım? En iyisi dedik biz bu sütü bir güzel pişirelim. Eşimle karşılıklı oturup beraber 2 bardak sütümüzü afiyetle içtik. Olabilecek şey oydu sonuçta. Yavaş yavaş geliştirirken, büyütürken köy hayatındaki farklılıkları sizlerle paylaşıyorum zaten. Paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Yavaş yavaş birlikte küçük çiftliğimizi ve kanalımızı büyütmeye devam edeceğiz. Saygılar, selamlar. Hoşça kalın.